Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
yedi Haziran iki bin on bir günü saat on iki sıfır sıfır sıralarında Ankara'da polis merkezine gelen Sevim Çelik ve gelini Derya Çelik, oğlu Savaş Çelik'ten haber alamadıklarını, telefonuna ulaşılamadığını, iş gezisinde olduğunu, birkaç gündür şehir dışında olduğunu belirterek ihbarda bulunuyordu. Gelin ve kayınvalide ile görüşmeyi yapan ekipler kayıp şahıs bilgilerini bütün ile yayıyor ve soruşturmayı başlatıyordu. Savaş Çelik yirmi yedi yaşında, üniversite mezunu, mobilya sektöründe çalıştığı şirkette pazarlamacılık yapan iş hayatında başarılı biriydi. Alınan bilgiye göre iş ve aile yaşantısı son derece iyi devam eden Savaş Çelik için hiçbir tehdit unsuru bulunmuyor, iyi devam eden bir yaşam sürüyordu. Savaş'ın eşi ve annesi bir kazanın veya başka bir şeyin olmasından şüphe ettiklerini, bulundukları durumun normal olmadığını dile getiriyordu. Görevli ekipler soruşturmaya ilk olarak Savaş'ın çalıştığı firmadan başlamıştı. Firma yetkilileri, Savaş'ın İstanbul'da üç Haziran iki bin on bir ve sekiz Haziran iki bin on bir tarihleri arasında yapılacak olan mobilya fuarına görevlendirildiğini, ancak altı Haziran iki bin on bir tarihinde yani fuarın üçüncü gününde patronunu arayarak özel bir durumunun olduğunu belirterek izin istediğini, birlikte olduğu çalışma arkadaşlarına da Ankara'ya geri dönmesi gerektiğini söylediği belirtiliyor. Bu bilgileri şirketi arayarak oğluna ulaşamadığını belirten Sevim E'de verdiklerini, çalışma arkadaşları da Savaş'ı havaalanından yolculadıktan sonra görmediklerini belirtiyordu. Sevim ve Derya Çelik bu durumun neden yaşandığını, yani Savaş'ın neden izin alarak kimseye bir şey söylemeden erkenden Ankara'ya döndüğünü bilmediklerini belirtiyordu. Şirket kayıtları kontrol eden ekipler Savaş'ın belirtilen tarih ve saatte İstanbul'dan uçağa binerek Ankara'ya sorunsuz bir şekilde ulaştığını tespit ediyordu. Ne olduysa Ankara'da olmuştu. Aynı gün akşam saatlerinde Derya, eşine dair bir bilgi olup olmadığını sormak için tekrar polis merkezine gelmiş, durumdan endişe ettiklerini, eşi Savaş'ın hiç böyle ortadan kaybolmadığını tekrar tekrar belirtmişti. Bütün gün çalışan ekipler soruşturmanın devam ettiğini, önemli bir durumda kendilerine bilgi vereceklerini belirtmişti. Belirtilen gün içerisinde hiçbir devlet hastanesinde Savaş adına bir kayıt yoktu. Ertesi gün sabah erken saatlerde ekipler uçuş bilgilerine göre uçağın iniş yaptığı havalimanını kontrole gitmiş, Savaş'ın uçaktan inip inmediğini, indikten sonra nereye gittiğini bulmaya çalışmışlardı.
Belirtilen saatte Savaş'ın uçaktan inişi, havalimanından çıkışı ve taksiye binişi tespit edilmişti. Savaş'ın bindiği taksinin şoförü araştırmalar sonucu tespit edilmiş ve ekipler tarafından ifade vermesi için polis merkezine getirilmişti. Taksi şoförü görevli memurlara Savaş'ı tanınmadığını, her gün taksisine onlarca insanın bindiğini belirtiyordu. Yapılan kontrollerde taksi şoförünün gün boyunca çalıştığı, durakta bulunduğu, Savaş'tan önce ve sonra da müşterilerinin olduğu tespit ediliyordu. Durumun ciddiyetini belirten memurlar taksi şoföründen kendilerine yardımcı olmasını istedi. Taksi şoförü sadece hatırladığı iki şey olduğunu söyledi. Ona göre Savaş heyecanlı görünüyordu ve onu bir çiçekçiye bırakmıştı. Bu çiçekçi Savaş ve Derya Çiftçi'nin evlerine oldukça yakın bir çiçekçiydi. Soruşturma sırasında yapılan G P S kontrolü Savaş'a ait telefonun son görüşmelerin eşi Derya ile kısa şekilde yapıldığı ve son olarak evine yaklaşık yüz metrelik mesafede sinyal verdiği tespit ediliyor. Araştırma alanı gitgide daralıyordu. Görevli ekipler Savaş'ın patronu ile görüşmüş, Savaş'ın neden izin istediğini, neden planlanan zamandan erken döndüğünü sormuştu. Patron, Savaş'ın kendisini arayarak eşiyle telefonda tartıştıklarını, eşinin telefonlarına cevap vermediğini, ailevi bir problemin olduğunu belirttiğini anlatmıştı. Ekipler çalışmalarını sürdürürken Derya tekrar polis merkezine gelerek son durum hakkında bilgi almak istediğini ve kendisi ile ilgili bir konunun olup olmadığını, yalnız kaldığı için endişe duyduğunu, eşi Savaş'a ulaşılana kadar bir süre kendi ailesinin yanına gitmek istediğini belirtmişti. Kendisi ile görüşen görevliler il sınırları içerisinden ayrılmadan aile evine gidebileceğini, sadece verilen irtibat numarasının her zaman aktif olması gerektiğini belirtmiş ancak Derya'nın şüpheli tavırları dikkatini çekiciydi. Derya eşi ile kavga ettiklerini, telefonları açmadığını görevli memurlara anlatmamıştı. Durumu değerlendiren görevli memurlar Derya'yı gizli takibe almaya karar vermişti ve karşılaştıkları şeyler şüphe etmekte ne kadar haklı olduklarını göstermişti. Derya ve Savaş'ın kullandığı telefon numarasına yapılan teknik takipte çıkan sonuçlar patronu onaylar şekildeydi. Savaş'ın telefonunda olduğu gibi Derya'nın telefonunda da görüşmeler kısa süreliydi, ancak bu sadece kocasıyla yaptığı görüşmelerdi. Teknik takipte Derya'nın her gün düzenli aralıklarla bir numara ile görüşerek uzun süreli konuşmalar gerçekleştirdiği ve mesajlaştığı ortaya çıkıyor. Bu durum görevli memurların araştırmayı daha da derinleştirmesine sebep oluyordu. Derya'nın görüştüğü kişi Emre Kılıç'tı. Yapılan araştırmada Emre'nin Savaş ile aynı firmada çalıştığı ortaya çıkıyordu. Emre hakkında bilgi almak için firmaya giden yetkililer, Emre'nin başka bir firmada çalışmak istediğini belirterek sekiz Haziran iki bin on bir tarihinde istifa ettiğini bildiriyordu.
Emre firmanın muhasebe sorumlusu olarak görev yapıyordu. Çalışma arkadaşları Emre'nin fazla rahat ve laçka bir insan olduğunu, çalışma arkadaşları tarafından sevilmediğini, sosyal hayatı hakkında pek bilgilerinin olmadığını belirtiyordu. Ekipler araştırmalarını tamamıyla Derya, Savaş ve Emre üçgeni çevresinde odaklandırmaya başlamışlardı. Ekipler, Emre ile ilgili konuşmak için Derya'nın ailesinin bulunduğu eve gidiyor ancak Derya'nın ailesi gelen ekiplere kızlarının bu gece arkadaşında kalmaya gittiğini belirtiyordu. Emre ile görüşmeye giden ikinci ekip ise Emre'yi evinde bulamıyor, komşularından Emre'nin iki üç gündür evine gelmediğini, kimsenin onu görmediğini söylüyordu. Emre'nin bilgileri o gece ilde çalışan bütün personele bildirildi ve Emre il çıkışı yol kontrol uygulamasında yanında bir yolcu ile ekiplere yakalanıyordu. Emre'yi almak için giden ekipler karşılaştıkları manzara ile çok da şaşırmamıştı, yolcu Derya'ydı. Ekipler tarafından polis merkezine getirilen Emre ve Derya ayrı ayrı sorguya alınmış ve gerçek gün yüzüne çıkmıştı. Görevli memurların sorularını yanıtlayan Derya her şeyi itiraf etmiş ve suçsuz olduğunu belirtmişti. Yaklaşık bir yıl önce kocası Savaş ile firmanın düzenlediği kutlama yemeğine katıldığını, Emre ile orada tanıştığını belirtmiş, aslında ilk başta Emre'ye ilgisinin olmadığını, Emre'nin kendisine ilgi gösterdiğini, sürekli mesajlar attığını, Savaş'ın kendini mutlu edemediğini, ilişkilerinin kötü gitmeye başladığını, kendini kötü hissettiğini, bir süre sonra Emre'nin ilgisine hayır diyemediğini belirtiyordu. Emre ise hiçbir şekilde konu ile ilgisinin olmadığını, iş için Ankara'dan ayrıldığını, Derya'nın sadece iş arkadaşının eşi olduğunu, ilden ayrılacağını bildiği ve kendisinin de gitmek istediği yerin yakın olduğu için kendisini bırakmasını istediğini belirtiyordu. Ancak Derya çoktan her şeyi anlatmaya başlamıştı. Derya Emre ile sohbetlerinin ilerlemesinden sonra gizli gizli buluştuklarını, kocası Savaş'ın işi gereği il dışına çıktığı zamanlar birlikte olduklarını, Emre'nin hep uzaktan Savaş'ı kontrol ettiğini itiraf etmişti. Peki o gün ne yaşanmıştı? Emre ile rahatça vakit geçirmek isteyen Derya kocası Savaş ile bir bahane bularak kavga etmiş, telefonlarına cevap vermemişti. Emre Savaş'ın şehir dışında olmasının verdiği rahatlıkla Derya'nın yanında kalıyordu, bu ikisinin de telefon sinyallerinde anlaşılıyordu ama o gece üçünün de telefonu aynı yerde sinyal vermişti. Emre ve Derya'nın hesap edemediği tek şey Savaş'ın eşine olan sevgisiydi. İşiyle arası bozulan Savaş'ın içi rahat etmemiş, patronunu arayarak izin istemişti, uçak yolculuğunu tamamlayan Savaş taksiye binerek evlerine yakın olan çiçekçiye gitmiş, eşinin seveceğini düşündüğü çiçekleri alıp eşine sürpriz yapmak istemişti. Tabii ki evde eşini iş arkadaşı Emre ile yataklarında yakalayana kadar.
Cinnet geçiren Savaş bir anda Emre'ye saldırmış, aralarında boğuşma başlamıştı. Yatağında dostuyla kocasına basılan Derya o an şok geçirmiş, ne yapacağını bilememişti. Emre ve Savaş'ın kavgasını izlerken bir an düşünmeden yatağın yanında duran bibloyu alarak kocasının başına vurmuştu. Savaş ve Emre arasındaki boğuşma bitmiş, Savaş yere yığılmıştı. Bir an duraksayan Emre Derya'nın elindeki bibloyu alarak Savaş'a vurmaya başlamıştı. Ona durmasını söyleyen Derya'yı duymamıştı. Kolu yorulana kadar vurmuştu. Tekrar tekrar ve tekrar ve o ev artık Savaş'ın evi değil mezarıydı. Artık bu işin dönüşü olmadığını söyleyen Emre Derya'ya ikisinin de suçlu olduğunu, bu pisliği beraber temizlemeleri gerektiğini söylemişti. Emre Derya'ya evde bulunan en büyük bavulu getirmesini söyleyip Savaş'ın cansız bedenini soyduktan sonra o büyük bavula yerleştirmişti. Emre ile Derya bavulu araca yüklemişti. Emre aracı ile cesedi ormanlık alana götürmüş ve orada kazdığı bir çukura atıp üstünü kapatmış, çıkardıkları kıyafetleri ise bir çöp kutusuna atıp çöp kutusunu tutuşturmuştu. Her şeyi anlatan Derya olayların birden oluştuğunu, ne olduğunu anlayamadığını söylemişti. Ormanlık alanı kontrol eden ekipler söylenen yerde Savaş'ın cesedinin bir kısmını toprak altında, bir kısmını ise yabanı hayvanlar tarafından parçalanmış halde bulmuştu. Savaş'ın cesedine yapılan otopsi ve ölüm raporu ölüm sebebinin baş kısmına alınan ağır ve birden fazla ölümcül darbe olduğunu gösteriyordu. Ekiplerin sonuçları ve ifadeleri raporlamasından sonra Emre ve Derya çıkarıldıkları ilk duruşmada cinayet suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Yitip gidenler ve geride kalanlar. Sevim. Sevim, bir anne, evladını neler olduğunu bilmeden, en başından beri oğlunun katili ile bir umut oğlunu arayan bir anne. Derya, Derya ihanet çukurunda çırpınan, en başından beri, yalanlarla kurulu hayatta sadece kendini kandıran bir kadın. Emre, Emre hayatı zevklerinden ibaret sanan ve zevk zehirlenmesi yaşayan bir insan. Peki, Savaş? Savaş ise sevgisinin, aşkının bedelini canı ile ödeyen bir adam. Tek hatası fazla sevmek miydi yoksa yanlış insanı sevmek mi? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Bu bölümde sizlerle yaşanmış bir olayı isimleri, yeri ve tarihi değiştirerek ele aldık. Değişen şeyler sadece isimler ve zamandı. İnsanoğlu değişmedi. Unutmayın, polis olun, poliste olun ama polislik olmayın.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.